Herkese merhaba arkadaşlar. Shakespeare'in Şifresi hikayesinin ikinci sezon birinci bölümüyle başlıyoruz. Ben ilk sezonun sonunda eksi beş istatistik yemiştim şu mor olandan. Regina'nın içindeki günahı uyandırdık diye sanırım. Ve o zaman hikayeyi yeniden oynayacağımı söyledim ama oynamadım. <laughs> Böyle devam edeceğiz. Patladığımız yerde yeniden oynarız diye düşünüyorum. Çünkü yeniden oynamaya üşeniyorum. Kalemin zayıflıklarına merhamet edin. Oyun onları yumuşatmaya çalışacaktır. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hobello çok güzel duruyordu. Bölüm bir. Othello. Parşömen üzerindeki satırlar. Başlangıç. Bakalım en son nasıl bitmişti ve üstünü karaladılar mı? Neden? Bu ne anlama geliyor? Ha, sahne bitmişti, evet. Saygıdeğer arkadaşım, ormanda kaldık cadının onarılamaz bir şey yaptığı yerde. Ya da birisi bir şeyi değiştirmeyi mi başardı? Peki gerçekte ne oldu? Bakalım gerçekte ne olmuş? Orman kokusu, gürültüsü. Uyanır uyanmaz duydum. Cinayetler meydana geldiyse bunun sen olduğunu anlamalıydım. Önümde bir adam duruyordu. Yüzü bir maskeyle gizlenmişti. Ama işte sesi. Tabii ki onu tanıdım. Kaç yıl geçerse geçsin. Kaç büyü kullanırsam kullanayım. O tınıyı, o kibirli notayı hep tanıyacaktım. Bana yine ihanet etmeye mi karar verdin? Teslim ol. Çok ileri gittin. Ona saldır. Fırlat onu. Büyü kullan. Fırlat onu diyeceğim. Rüzgarın sürüklediği bir bez bebek gibi farklı yönlere savurdum. Ho, duvardan duvara vurmuş gibi olduk. Yere düştüğünde yorgun yüzüne bakmak için biraz daha yanına yaklaştım. O utanmaz gözlere bakmak için. Artı bir günah. Ama beklentilerimin aksine şimdi değil. Şimdi değil cadı. Ayağa kalktı ve bana dikkatle baktı. Yaklaşmaya cesaretin var mı hain? Yaptıklarının hesabını verecek cesaretin olsun. Haha, ne için? Yaklaşıp sırtımdan hançer almak için mi? Sırtından hançer saplamak senin işin. Ve yanına yaklaştım. Hala sırıtıyordum. Peki sen kimsin ölümlü? Sen kimsin ki bana karşısın? Yüzüne dokun, boynundan yakala. Benden böyle bir küstahlık beklemediğini söyleyerek bağırdı. Bir zamanlar benim için değerli adam hırıltılı bir sesle konuşuyor. Bacaklarını sinirli sinirli sallıyordu. Ama o hala gözlerimin içine bakmaya devam ediyordu. Hala vazgeçmek istemiyordu. Gururlu. Alçak. Tırnak. Aa. Lanetimin bütün cazibesini hissettim. Gücümün. Bana bakmaya devam etti. Bakışlarında sanki bana veda ederken söylediği şu cümleyi okur gibiydim. Büyü gücün olmadan sen kimsin? Büyüm olmadan ben kimim? Büyü olmadan ben kimim?
Kalbim çılgınca çarpıyordu ama korkuya izin verilmiyordu. Beni gerçekten yakalayacaklar mı? Gerçekten beni hiç yapmadığım bir şeyle mi suçlayacaklar? Evde annem, babam, kardeşlerim yoktu. En küçüğü hariç. Odasında uyuyordu. Onlara bir mektup bırakıp kaçmam gerekiyor. Romeo'ya bir mesaj yazmayı başarırsam ne olur? O yardım edecek. Biz gerçekten Juliet falan mıyız? Kız kardeşime sarılıp benim yüzümden ailenin başına gelecek bütün belalardan onu korumak istiyordum. Yeteneğimi yok etmek, asla bir cadı olarak doğmamak istedim. Ama ben parşömeni alıp bir mektup yazmaya başladım. Daha önce hiç bu kadar hızlı yazmamıştım. Mesajım şiirseldi ve muhtemelen çatıda bekleyen beceriksiz bir kuş vardı. Romeo'ya bir kez daha benden mektuplar getiriyordu. Ama ondan mektupları bana kara bir kuzgun ulaştırıyordu. Aslında onu hiç görmedim. Sadece kanatlarının hızlı çırpınışına hayran kalmıştım. Yazmayı bitirince çatı katına çıkan merdivenlere koştum ama kapı gürültüyle açıldı. Eşikte adamlar vardı. Birçok tanımadığım adam ve sadece bir tanıdık yüz. Daha önce tahmin etmeliydim. Sen bir cadısın. Gençleri öldürdün. Ailenin onurunu lekeledin. Baban iyi protestan. Sen onun ismine layık değilsin. Bu doğru değil, bu doğru değil. Beni ağlama, aileme dokunma. Kız kardeşimin yürek parçalayan ağlamasını duydum ve babamı gördüğümü sandım. Beni almaya gelenlerin önünde diz çöktüm. Lütfen bana bunu yapma. Kendini cezalandırdın cadı. Mektubumu alıp küçük parçalara ayırdı. Arkadaşın Romeo da idam edilecek. Hepiniz yanacaksınız ve yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Romeo kim? Edward olabilir mi? Edward olsun, ben onun rotasındayım. Gücümün benden ayrıldığını hissettim. Yavaş yavaş, sanki damla damla. Sanki yine oradaydım. Kaçtığım geçmişte. Zalim insanların önünde diz çökmüş halde. Sen, her şey sensin. Öğrendiğin şey bu. Bağlarımdan kurtuldu ve yüzüme güldü. Öğrendiklerim bunlarla sınırlı değil. Görünüşe göre geçmişte yolculuğunu henüz bitirmedin. Hadi başka bir şeye bakalım. Ne demek istediğini tahmin ediyordum ama buna hazır değildim. Bunu bir daha yaşayamam. Büyü puanlarını kullan. Diren. Ay, ilk kez büyü puanı kullanacağız. Kullansak ne olur? Kullanmasak ne olur? Kullanacağım. Sorun olursa yeniden oynarım. Ve arkadaşlar yeniden oynarsam bölümün sabit yorumuna değiştirdiğim seçenekleri eklerim. Odaklanarak kendi vizyon anımı değiştirmeye çalıştım. Çok zordu. Elimi tuttu ve dikkatle gözlerimin içine baktı. Birdenbire beni hipnotize ediyormuş gibi hissettim. Bana kim olduğunu söyle. Sen kimsin? Alaycı bir şekilde yüzüme bakarak güldü. Hayır, bana kim olduğunu sen söyle.
Ama artık tamamen farklıydım. Eskisi gibi değildim. Havaya fırlattım ve bacaklarının çaresizce çırpınışını zevkle izledim. Sen zayıf birisin. Yüzü buruştu. Sen bir hainsin. Sen zavallısın ve beni asla yenemeyeceksin. Onun korkusunu hissettim. Daha sonra sırt üstü düştü. Başardım. Kendi anılarımı değiştirebildim. Geçmişle yüzleşmeyi öğreniyorsun. Bu işine yarayacak. Onunla işi bitirmemiz, onu yok etmemiz ve kaçmamız gerekiyor. Ama sanki donmuştum. Sonra birden kendimi havada buldum. Ha, uzun zaman sonra seni gördük. Bunu Lee olarak seçenlere üzülüyorum yani. Çok az çıkıyor. Yeter artık, geçmişe çok takılıp kalmışsın. Merlin o kadar ani bir şekilde ortaya çıktı ki biz bir, biz kendimize gelmeye bile vakit bulamadık. Bize baktı ve adam yere yığıldı. Onu öldürdün mü? Henüz değil. Bu zavallı ölümlüye ayıracak vaktimiz yok. Dün canavara dönüştün yani. Sonra ne olduğunu hatırlıyor musun? Ben elbisemin cebinden kanlı bir tüy kalem çıkardım. Küçük heyecanlı bir çocuk gibi kahkahalarla gülmeye başladı. Ralph'ı öldürdüm. Kanı eseri lekelemiş. Artık özgürüm. Pençeli bir pençe acımasızca elime dokundu. Sinsi bir kahkaha duydum. İnanılmaz bir saflık. Yine oyunlarınız, bana söylediğiniz her şeyi yaptım. Beni bir daha kandırmaya çalışmayın. Zaten kandırılmışsın. Ve yine o iğrenç kahkaha. İşte bak. Ne oldu, ölmedi mi? Tamam, Lee olduğu için ölmemiştir de. Ve sonunda kanlı otları gördüm. Peki Ralph nerede? Bunu kendi ellerimle yaptım ama ben. Kanı kalemde. Olanları hatırlamanın zamanı geldi. Bir pençe hareketi ve kendimi sanki geçmişte buldum. Bir önceki gece ormanda. E ne oldu? Onun yerine kimi gördüğümüzü sandık? Birkaç saat önce. Çalıların arkasından izliyordum. Desdemona karnını tutarak çaresizce çimenlerin üzerinde yatıyordu. Gerçekten onunla mı beraber oldun? Arkadaşımla mı? Başka kiminle? Desdemona sadece öksürdü. Yalvaran gözlerle kocasına bakmaya devam etti. Sen zavallısın. İdam edileceksin. Ve o hala benim olacak. Tıpkı eserin gibi. Hepsini sen öldürdün. Üzerime gölge düşürmek için bu genç adamları seçtin. Ben katil olmayı hiç istemedim. Eşin Katoliklere sadık ve bir gün eşyalarının arasında bir haç buldum. Seni ele vermeye karar verdim. Ayakkabılarını ve birkaç eşyanı aldım ama gençlerden biri beni fark etti. Beni utan- utandırmaya cesaret ettin ve ben de öldürdüm. Sonra konuşmaya karar veren ikincisini yakalanabilirdin. Bunu çok istiyordun. Bu kadınlar araya girdi. Bu dul kadın. Ama şimdi buradayız. Bana inanacaklar ama seni dar ağacı bekliyor. Otello elinde bir kalem tutuyordu ve sonunda anladım. Uzun zamandır aradığım eser buydu. Bir an bile tereddüt etmeden Otello'nun üzerine atıldım ve kalemi elinden kaptım. Onu kıskançlıktan öldürecek ama ben öldürmeliyim. Başkasının kanı olamaz, kaleme dokunamaz.
Ay çok çirkiniz ya. Vallahi çok çirkiniz. Hırladım ve Otello korku transına girmiş oldu. Aynı şey. Ve kovada oldu. Otello'ya saldırdı ve o da, ve o da ona vurdu. Duelloları kısa sürdü. Kendini savunan Otello. Ay bıçaklamış ve sonra bitkin bir halde karısının yanına yığıldı. Desdemona aniden gözyaşlarına boğuldu ve kocasına doğru elini uzattı. Tekrar hırladım, daha yüksek sesle. Kadın bir şekilde ayağa kalktı ve benden uzaklaştı. Belki de onu bu şehre ve zalim kocasına bağlayan her şeyden uzakta. Desdemona'yı kurtarmayı başardın. Bu üç dört tane seçin, seçime bağlıymış arkadaşlar bu arada. Ben nasıl yaptığımı bilmiyorum. Şimdi. Peki Ralph. Nerede? Onu ben öldürdüm usta. Elinde bir eser var. Kalem. Kanlı. Fakat daha önce de söylediğim gibi yanındakiler hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Yanındakiler ne? Birisi kalemin gücünü fark etmiş ve konuyu yeniden yazmış. Seni katil değil, sadece deli bir cadı yaptı. Çocuğu yaraladın, sabahleyin buldular. Seni uzaklaştırdı ve sonra tekrar yerine geri bıraktı. Ee? Ama kim, nasıl, niçin? İşte bunu öğreneceksin. Ben özgürüm, neden ihtiyacım var? Şimdi bunun ne önemi var? Ben özgürüm, neden ihtiyacım var? Eseri buldum, üzerine Ralph'in kanını serptim. Onu sen öldürmedin, ayrıca eserin bir parçasına daha ihtiyacım var. Ve Ralph'ı öldürmelisin. Neden bunu bu şekilde tekrar öğreniyorum? Lanetim tekrar bana geri dönecek mi? Çünkü bir zamanlar güçlerim bu topraklara yardım etti. Ama bir gün insanlar bana ihanet etti. Beni bir mağaraya zincirlediler. Hafızamı, bilgimi birkaç parçaya böldüler. Hiç düşünmeden bunu yaparak benim günahlarımın lanetini bağışlattılar. Gücüme olan kıskançlıkları mağaradayken bile büyümü kaybetmememi, biriktirmemi sağladı. Onların öfkesi daha sonra kendimi kurtarmama yardımcı oldu. Seni kurtarabildim. Sana vizyonlar aracılığıyla görünebildim. Şimdi ilk eserin yardımıyla hafızamın bir kısmını geri kazandım. Ama Engizisyoncu daha fazlasını yaptı. Bir tanesi ona yetmedi. Lanetten kurtuldun ama artık kalem sırrını bilen birinin elinde. Bir kuklasın. Ve belki de buna benzer bir şeye sahiptir. Ay kim o? Artık daha fazla, daha fazla rol yapamam. Bu şehirde kalamam. Hayır, ikinci eser İskoçya'da ve sanırım yakında oraya gideceksin. Yine uysal bir dul kadını tasvir etmek mi? Bu sefer hangi rolü oynayacağına sen karar ver cadı. Benden kaçmaya çalış, seni bulurum ve yok ederim. Vazgeçmeyi dene. Senaryoyu yeniden yazan seni kolayca onun yapacaktır. Bunu şimdi bile yapabilir. Hayır, ancak iki dolunaydan sonra zamanın varken. Şimdi eskisinden daha güçlüyüm. Seni daha sık ziyaret edebileceğim ama hiç beklemediğin anda bile. Ancak yardıma güvenme. Benim yardımım olmadan da benden daha güçlü olmalısın.
Siz ona böyle şeyler söylediniz mi? O da eseri bulmakla mı görevlendirildi? Regina'dan mı bahsediyorsun? O da görevlendirildi. Ama söyledi mi? Merlin yanıma yaklaştı ve pençelerini yüzümde gezdirdi. En güzelim dediğim sen değil miydin? Yo, fark etmez <laughs> bana. Ne güzel yalan söylüyordu. Sağır edici ve çok tatlıydı. Baştan çıkarıcıydı ama yalandı. Regina şu anda nerede? Yine koyun gibi mi davranıyor? Hayır, buna ihtiyacı yok. O senden önce davrandı. Burada işi senden daha kolaydı. Onun bu yerle hiçbir şey bağlamıyor. Ama şimdi geçmişin ona henüz veda etmeye hazır olmadığı bir yere gitti. İskoçya'ya mı? Doğrudur, Regina oralı. Benim yardımımla İngiltere'ye kaçtı. Ne kadar da cömertsiniz, lanet sadece beni etkiledi sanırım. Sanırım yakında öğreneceksin. Arkadaşlar ben bu hikayeden <laughs> hiçbir şey anlamıyorum ha. Okumak zevk veriyor ama anlamıyorum. Ama Regina senin de anladığın gibi kuzu değil. Ateşi kontrol ediyor ve kedilere emir veriyor. Şimdiye kadar sadece kurbağayla olan diyalogları anlayabildin. Bu arada bul onu, ona ihtiyacın olacak. Kesinlikle bulacağım. Onu insana dönüştürmek iyi bir fikirdi. Belki bazen böyle bir şekil onun işine yarayabilir. Hele ki geçmişini düşünürsek, yani bana bağlı olduğu için bazen böyle kalabilir. Bu madalyonu sakla, kurbanın mümkün olduğundan daha uzun süre insan kalmasına yardımcı olacak. Hobelo'nun da Leo olması planlanıyor ya da olacak, bilmiyorum tam. Olursa onun rotasını da yapmayı düşünüyorum. Elimde bir madalyon buldum. Onu hemen sakladım. Peki, memnun musun? Başka türlü olabilir miydi? Kesinlikle sus. Ben çok da romantik olmayan sahneyi aldım. Kesinlikle. Sen en iyisisin. Bunu biliyorsun. Yüzüne gülmek istedim. Yalancı. O sadece kurnaz bir yalancı. Bilmek istediğim tek şey buydu. Ben onun kuklasıydım. Başka biri de öyle. Onun tek isteği kendi gücüne kavuşmak, eski, eski ihtişamına kavuşmak. Neden suskunsun? Dünyanın en asi ve en kötü cadısı. Kusura bakmayın üstad. Dalıp gitmiştim. Hangi konuda? Hayal kırıklığı korkunç bir şeydir. Bizi hareket ettirdiğinde huşu bile, en büyük korku bile bu duyguya karşı kırılır. Hayranlık duyduğum o büyük büyücüyü artık göremiyordum. Aramızda bir bağ hissetmedim. Siz yöneteceksiniz usta, size söz veriyorum. Ve sen benimle birlikte hükmedeceksin. Kraliçe gibi tahtta oturacaksın. Peki ya diğer hizmetkarlarınız? Onları boş ver. Onlar benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Diğerlerine de böyle söylemediğini nereden bilelim? Yalancı. Eser senin elinde olmalı. Bunu hak ettin ve düşüncelerimde bir yanılsama oluştu. Ben oturuyorum. Ben sorumluyum. O da yanımda. O gereksizdi. İlişkiniz düzeldi. Bu paha biçilmez kalemin sahibi olan Shakespeare nereye, neye sahip olduğunun farkında değildi. Belki onun yeteneği sadece sihirdir. Ama bu adama göz kulak ol. Gerekirse onu siper olarak kullan. Sanki onun oyunundaymışım gibi sürekli oynamaya zorlandım.
Yakında her şey değişecek. Kraliçenin adamı ve Regina dışında senin cadı olduğunu bilen var mı? Korsan beni kötüye kullandı. Bir daha karşına çıkmamalı. Umarım kimse beni canavar halimde görmemiştir. Ralph'e yaptıklarım dışında hiçbir şey hatırlamıyorum. Hikayen yeniden yazıldı. Biri seni alt etti. Bunu zaten öğrendik. Baksana. Neye bakacağız? Ha, parşömenler. Önümde üstü çizili kelimeler ve deyimlerle parşömenler belirdi. Her şeyi de karalamışlar. Bize ne kaldı? Burası garip bir şekilde beni etkiliyor. Burası senin geçmişin. O yüzden ona veda et. Acının olduğu yere bakma ve yolu kapatma cesaretine sahip ol. Kalem senin ellerinde. Yeni bir yol çiz. Gitmem gerek ama sen iyi bir kızdın. Seni hediyesiz bırakamam. Ha, kıyafet. Çok hızlı oldu. Daha önce Elmas Şelalesi'nde oynamıştım bu bölümü, o yüzden. Hepsini tek tek almıştım. Bunu giymek istiyorum. Şimdi saç. Burada da hepsini al diyoruz. Yakında görüşürüz sevgili cadım. Bu niye yirmide kalmış? Hastaneye gitmem gerekiyordu ve İskoçya'ya nasıl gideceğime dair hiçbir fikrim yoktu. Belki de Otello'nun kurbanı olmalı. Robert Dudley'e yardım ve sadakat sözü vermeliydim. Belki de tarihi kalemle yeniden yazan kişi Dudley'nin Yakov ve Otello'nun cesetlerini daha önceden görmüş olmasını sağlamıştır. Artık ormanda değillerdi. Sonunda yattığını fark ettim. Uyuyordu. O da benim geçmişimdi. Kalemi sıkıca kavradım. Geçmişe veda etmek. Protestan bir ailede büyüdüm. Ailemi çok seviyordum ve Fransa'daki teyzemin yanına gitmek zorunda kaldım. Yerel sarayda görev yapmayı hayal ediyordum. Şiir yazmaya başladım ve bir gün yeteneğimi keşfettim. Ne zaman? Ne zaman? Komşunun çirkin çocuğu parşömenleri elimden alıp kafir dediğinde. Onu dondurdum. Neyse ki bunu sadece babam fark etti. Kalbi kırılmıştı. Kızı bir cadı. Yetenekten kurtulmaya çalıştık ama olmadı. Onu gizlemeyi öğrendim. Unuttum ama şiir yazmaya devam ettim. Ve sonra beni hastaneye gönderdiler. Bu hastaneye. Zalim ritüeller, sopayla darbeler, işkence. Nadir, çok nadir gizli kaçışlar. Bu ormanın gücü, şiirin gücü. Romeo, tanıştığım büyücü ve sonra aniden aklıma geldi. Hayal et, ya bu benim bir parçamsa, içimde kilitli olan ve ancak burada, ormanda serbest bıraktığım gücün bir parçasıysa.
Oha, yetmiş olmuş. Ya Romeo'ysa o nerede? Belki bu ormanda hayalet olarak kaldı. Hayaleti hisset. Hiçbir şey yapma. Hayaleti bir hissedelim bakalım <laughs> neymiş. Allah'ım, karşımıza çıkan hayalete bak. Beni tanıyor musun? Kendini biliyorsun. Romeo nerede? Bana cevap ver. Gülme lan. Bunu sadece sen biliyorsun. Bunu başkası biliyor. Peki sen kimsin? Burada çok şey icat ettin. Benim kim olduğumu düşünür müsün? Ben mi? Hayır, ben değil. Vedalaşma zamanı geldi. Çok çirkinsin, defol. Bu kadarcık mıydı? İçimden geçti ve içimde tuhaf bir boşluk hissettim. Hastanede. Hastane kapısına vardığım anda yerli halk üzerime çullandı. Clifford kızına öğretmenlik yaptığım. Rogers, John. Neyin var senin? Gerçekten yine ormanda mıydın? Hastanenin yanmış çatısını, kirli kapısını gördüm. Ne oldu? Karanlık güçler burayı yakmaya çalıştılar ama başaramadılar. Regina, onu durdurmaya çalıştım ancak burayı kurtaramadan lanet ve dönüşüm beni yakaladı. Ancak akıl hastanesi çok fazla hasar görmemişti. Belki Regina bunu bilerek yaptı. Ya da belki de hastaneyi tamamen yıkacak güce sahip değildi. Su, yardım edin. Teatral bir şekilde yere yığıldım. Bayılıyormuş gibi yaptım. Baktık işin içinden çıkamıyoruz. Bizi suçluyorlar. Ralph'le mi yatacağız şimdi? Bayılmamın bir rüya olduğu ortaya çıktı. Vücudum yorgundu ve uyuyakaldım. Şimdi ritüel odasındaki yatakta yatıyordum. Karşımda diğer yatakta Ralph yatıyordu. Uyuyordu. Neyi olduğunu öğrenmek gibi bir fırsatı kaçırmak istemediğimden ayağa kalktım. Kimse duymasın diye olabildiğince sessizce yaklaştım. Yaralı, uyuyor. Ona dokun, risk alma. Ya bu Ralph'i de seviyorum, onun sahnesini de almışım. Artık hiçbir şeyden korkmuyordum. Kendimi tutamıyordum. Dikkatlice, neredeyse hiç dokunmadan elimi solgun yanağında gezdirdim. Ralph gülümseyerek uyumaya devam etti. Yumuşak, mahcup bir gülümseme. Kirpiklerin kırılgan, komik seyirmesi. Rüyanda ne görüyorsun küçük tilki? Onu yaraladım ama öldürmedim. Ama yine de öldürmek zorundayım. Lanet yolu. Kurbanım. Güldüm ve Ralph'in yanağını hafifçe okşadım. Hikayemiz bir gün bitecek. Bu da kaderin bir cilvesi. Ama bu süre zarfında Ralph'e yaklaşırken onu anlamaya çalıştım. Kazanan olmak istiyorum. Kendimi kontrol etmek istiyorum. Onu. Söz konusu olan baştan çıkarma değildi. Sadece mücadele. Kiliseyle cadılar arasında uzun zamandır devam eden ve cadıların her zaman galip gelmesi gereken mücadele.
Ralph. Bizi rüyasında mı görüyor ne? Rüya. Sadece bir rüyaydı. Orman. Ve o. O. Aa, ilk bölüm. Rüyasında bir kadın belirdi. Güzel gözlü, dul bir kadın. Açıklanamayan bir şekilde ilgi duyduğu ilk kadın. Bu cinsel bir arzu değildi. Onu çözmek istiyordu. Bir tuzak olduğunu, kendisini ölümcül bir kaderin beklediğini hissetti. Tam o anda teslim olup onunla yalnızca Tanrı hakkında değil, aynı zamanda kendisi hakkında da konuşmaya başladı. Ralph kendisiyle mücadele ediyor. Gözlerini kapattı ve rüyasını bir kenara itti. Titriyor. Acaba ne rüya görüyor? Belki de beni. Nasıl bildik? Uzaklaşıp yatağıma döndüm. İlişkiniz düzeldi. John odaya dalana kadar orada çaresizce yatmaya devam ettim. Gürültü Ralph'ı uyandırmadı. Ayağa kalkın hadi. Ya hastalara biraz daha kibar olabilir misin? Beni hiçbir şeyle suçlamaya kalkmayın. Suçlamıyorum. Otello sana saldırdı. Yakov'u öldürdü. Herkesi öldürdü. Belki bu Yakov'du. Susun, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Otello bir not bırakarak her şeyi itiraf etti. Onun yazısı mıydı teyze? Özür dilemelisiniz. Özrünüz nerede? Cadı, katil, şimdi bana ne diyeceksiniz? Duygularınız sizi engelliyor John. Aklı başında düşünmenizi engelliyor. Nasıl olur da bir cadı olursun, arzularına uyarsın. Davranışınız uygunsuzdu. Bir gece sizi kütüphanede gördüm. Ve sonra Bay Pembroke sizi takip etti. Beni neden bu şekilde takip ettiğini ona sormalısınız. Peki onu bunu yapmaya iten neydi? Açıkçası benim cazibem değil. Kadınlar suçlanmamalı John. Hadi gidelim. Nereye? Kont tarafından bana emanet edildiniz. Lütfen soru sormayın. Nefes verdim ve bir öfke dalgasının içimde kabardığını hissettim. Yani Ralph'e ve kurbağayı alıp İskoçya'ya kaçabilirim. Her şey daha kolay olacak. Püritenler hastane olmadan, benim için dayanılmaz olan her şey olmadan. John gönülsüzce peşinden gitmemi bekleyerek sırtını dönünce ellerimi kaldırdım. Onu basit bir büyüyle öldürmek istiyordum. Her türlü yapacağız mı bunu? Ama bir an ellerim siyah mürekkeple kaplandı. Bunu yapamam. Biri beni kontrol ediyor. Biri hayatımı yeniden yazdı. Sanki ben sadece bir oyundaki karaktermişim gibi. Bununla ilgilenmem gerekecek. Devam edin.
John beni yemek odasına kadar geçirdi. Cordelia ve Thomasina zaten oradaydılar. Diz çökmüşlerdi. John cebinden tahta bir çubuk çıkarıp kızların yanına gitti ve her birinin eline vurdu. Bunun... Ne yapıyorsunuz? İçinizden biri o hain Regina'nın kaçmasına yardım etti. Birisi o yılanı göğsünde ısıttı ve o bütün bu zaman boyunca İskoçya'ya mektuplar gönderiyordu. Şimdi orada bile bizim hakkımızda söylentiler dolaşacak. Kraliçe bu yüzden asla affetmeyecek. Belki de başka biri ona yardım ediyordu. Kes sesini. Bize de mi? Ve sırtımda kuvvetli bir darbe hissettim. Eğil asi. Az önceki seçenek gerçekleşseydi keşke. Bu ne ya? Bana vurmaya devam etti. Dizlerimin üzerine çökmemi istiyordu. Yeter artık da ama ben direndim. Yeter. Heh, geldi. Ne oldu? Bakışların değişti. Abartmayın. Yeter dedim. Cordelia, Thomas, Thomasina, özgürsünüz. Sen de John, hemen odadan çıkın. Ama... Aması yok. Çığlıklar, kahkahalar, iç çekmeler ve sonunda baş başa kaldık. İyi olduğunuzu gördüğüme sevindim. Ben de seni <laughs> gördüğüme çok sevindim. Çok soğuktu ve bakışları hiçbir duyguyu ifade etmiyordu. Sanırım yine ormandaydınız. Othello çıldırdı. O öldür... Öldürdü. Ama Yakov açgözlülüğünden dolayı gençleri öldürdü. Kötü adamı yakalamaya çalışırken ne düşünüyordunuz? Büyü yaparken ne düşünüyordunuz? Ben cadı değilim. Gerçekten görmüyor musun? Bana inandığınızı hissediyorum ama beni uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. İşe yaramaz hayallerle kendinizi şımartmayın. Sanki Edward ve ben zamanda geriye gitmişiz gibi, yangının kucakladığı bakışların olmadığı bir yere. Bazen çekingen, bazen yakıcı dokunuşlar yoktu. Burada kalmanıza gerek var mı hanımefendi? Gizemleri araştırmaya geldiniz. Sanırım bu kadarı yeterli. Sanırım hedeflerimi biliyorsunuz ama siz onları kendi düşüncelerinizle bozuyorsunuz. Aşağı baktım ve bakışlarımı kaçırdım. Bir tür zayıflık, utanç, Edward'ın bakışlarıyla karşılaşmaktan kaçınma duygusunu yansıtıyordu. Hastaneden bıktım. Beni burada uyaran anı parçalarından bıktım. Numara yapmaktan yoruldum. Peki Edward, neden onu hatırlamıyorum? Daha önce tanışmamış mıydık? Geçmişte hastanede yanımda mıydı? Bence kesinlikle tanışıyoruz. Bunun imaları olmuştu. Siz ümitsizsiniz. Çelik notaların yerini tuhaf, zor fark edilen bir hüzün almıştı. Avucunun avucuma değdiğini hissettim. Kelebeğin kanadı gibi geçici bir dokunuş. Anı korkutmaktan korkarak, anı korkutmaktan korkarak gözlerimi kapattım.
Bir an, bir anı. Onları karıştırdım. Aa, bunun da ilk çizimi. Lanet yolu. Bana karşı tavrı. Hassasiyet parıltıları ha. Bunu hissetmeyi ve kullanmayı öğrenmeliyim. Ay, burada Edward'ın gözleri ne kadar güzelmiş. Şimdi bir daha fark ediyorum. Daha önce tanıştık mı? Kalemin sırrını çözüp konuyu yeniden yazabilir miydi? Bilmiyordum. Henüz bilmiyordum. Peki sen, Bay Pembroke? İlişkiniz düzeldi. Evet, sonra ne oldu? Ya arkadaşlar, bunun da romantik sahneleri ne bileyim bana yetersiz geliyor. Ben cadı değilim. Yoldaşınız. Başı dertte. O kimdi? Sanırım bunu kendiniz görseniz iyi olur. Edmund mı? Özellikle de sizin <clears throat> arkadaşlarınızdan biri de aynı belaya bulaşmışken. Sanırım Sebastian değil mi? Ne diyor bu? Kurbağa nasıl belaya bulaşabilir ki? Edmund'a ne oldu? İkisinin birden mi başı belada? Edward garip bir şekilde sırıttı. Bundan hiç hoşlanmadım. Hadi gidelim hanımefendi. Prangalar uzun süre beklemeyecek. Ve bölüm bitti arkadaşlar. Bu bölüm bayağı kısa bir bölümdü ve ben hiçbir şey anlamadım. Bizi başkası mı yazıyormuş? Anlayamadığım <laughs> gibi bölümün sonu da açılmıyor. Bitiş ekranı. İkinci sezon ikinci bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.